Evet gençler, konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Geldik hücre konusuna. Arkadaşlar hücre konusu tabii ki biyolojinin en temel konusudur diyebiliriz. Hücre olmadan arkadaşlar biyoloji olmaz. Ne demek hücre hocam? Canlılık özelliği gösteren en küçük birimdir hücre. Hocam hücrenin içerisinde daha küçük birimler yok mu? Mesela atomlar yok mu? Hücrenin içinde de tabii atomlar var ama arkadaşlar bakın ne diyoruz? Canlılık özelliği gösteren diyoruz. Ne demek hocam canlılık özelliği göstermek? Metabolizması olan, hücresel yapısı olan, DNA, RNA, ribozomu olan, protein sentezleyebilen, boşaltım yapabilen falan filan bir metabolizması olan bu özellikleri gösteren en küçük birimdir hücre. Mesela atom arkadaşlar boşaltım yapar, ATP üretir, tüketir falan diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? Dolayısıyla bu cümleleri arkadaşlar biz hücre için kurabiliyoruz ama atom için bunları kuramıyoruz. Yoksa tabii ki canlılar atomlardan oluşmuştur diyebiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. Bakın Robert Hooke denen adam 1665'li yıllarda meşe ağacının mantar dokusundaki boşlukları görmüş arkadaşlar. Bunlara selüla yani hücre adını vermiş. Bu şekilde arkadaşlar hücre kavramı başlamış. Schwann ve Schleiden hücre teorisini ortaya atmışlar, oluşturmuşlar. Buna göre arkadaşlar ne diyoruz? Canlılar hücre ya da hücrelerden oluşur diyoruz. Ne demek bu? Yani çok hücreli canlılar da var, tek hücreli canlılar da var diyoruz değil mi? Hücre canlıların yapısal ve işlevsel birimidir. Ne demek bu? Yani sen ne yapıyorsun? İşte solunum yapıyorsun. Solunum nerede yapıyorsun? Aslında hücrende yapıyorsun. Boşaltım yapıyorsun. Boşaltım arkadaşlar sen hücrelerin yapıyor. Sen de arkadaşlar bunları dışarı atıyorsun değil mi? İşte ben protein sentezi yapabiliyorum. Nerede yapıyorsun bunu? Hücrende yapıyorsun. Yani aslında bizim yapıyoruz dediğimiz şeyleri hücremizde yapıyoruz değil mi? Yani işlevsel birimimiz hücredir diyebiliriz. Peki hocam bir hücre nasıl oluşur? Arkadaşlar bir hücre önceki hücrelerin bölünmesiyle oluşur. Yani diyelim ki biz zigottuk değil mi anne karnında? Zigot bölündü bölündü bu hale geldik. Zigot nereden oluştu? Yumurta ve spermden oluştu. Onlar nereden geldi? Anne babamızdan geldi. Onlar nereden gelmişti? Onların zigotlarından gelmişti. Dikkat edin arkadaşlar. Bir hücre önceki hücreden oluşuyor. Hücrelerin kalıtım birimi arkadaşlar DNA'dır değil mi? DNA hücrenin özelliklerini yavru döllere aktaran birim. Genetik bilgi tabii ki DNA'da taşınıyor ve bununla beraber yavru döllere aktarılıyor diyoruz ve söylediğimiz gibi metabolik faaliyetler hücrede gerçekleşiyor. Biz hücre arkadaşlar biliyorsunuz ikiye ayırmıştık. Prokaryot hücre yapısına sahip olanlar prokaryotlar ve ökaryot hücre yapısına sahip olanlar. Arkadaşlar prokaryotlar kimlerdi? Bakteri ve arkelerdi. Bakın DNA arkadaşlar sitoplazmada bulunuyor bunlarda. Ama ökaryotlarda arkadaşlar DNA nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunuyor. Çekirdekte, başka mitokondride bulunabilir. Bir de arkadaşlar kloroplastta, değil mi? Plastitlerde bulunabilir. Bakın bu bitki hücresi.
Bu da arkadaşlar hayvan hücresidir diyoruz. Arkadaşlar son yıllarda tabii 2018'den sonra daha böyle genel sorular soruyor ÖSYM. İşte bitki hücresinde olup hayvan hücresinde olmayan, hayvan hücresinde olup bitki hücresinde olmayan veya işte bunların hepsinde ortak olan falan filan yani. Prokaryotların özelliği neydi? Çekirdek zarları yoktu ve zarlı organları bulunmuyordu. Ökaryotlar ise arkadaşlar çekirdek zarı ve zarlı organlara işte mitokondri gibi, işte ER gibi, kloroplast gibi organlara bunlar sahipti diyoruz. Kabaca bakarsak arkadaşlar bakın hücre çeperi nerede var? Bitkide var. Tabii ki hayvan hücresinde hücre çeperi bulunmuyor. Peki bunda arkadaşlar sentrozom var. Bakın değil mi? Hayvan hücresinde sentrozom var. Bu da bitki hücresinde bulunmuyor. Plastitler var değil mi? Nedir bunlar plastit dediğimiz arkadaşlar? Kloroplast filan. Bunlar da bakın bitki hücresinde var. Hayvan hücresinde bulunmuyor. Başka merkezi koful arkadaşlar. Bakın bu da önemli. Karşınıza gelir. Merkezi koful. Ne demek bu hocam? Koful hayvanda da var. Evet. Ama böyle tek büyük koful şeklinde koful arkadaşlar hayvan hücresinde bulunmaz. Hayvan hücresinde kofullar daha küçük olur diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar hücresel yapıları dıştan içe doğru tek tek inceleyeceğiz. Arkadaşlar hücre duvarı veya hücre çeperi. Bu tabi bütün hücrelerde yok. Bütün canlılarda bulunmuyor yani. Bakterilerde var. Yapısını arkadaşlar bunlar bilmeniz gerekiyor. Bakteriler de peptidoglikan yapıdadır. Peptidoglikan. Hocam nasıl bir kelime bu? Peptidoglikan. Peptit işte protein var, işte glikan, karbonhidrat var. Böyle karışımı gibi bir şey diye düşünebilirsiniz. Tamam mı? Kelimeden yola çıkarak. Peki arkelerde ne var arkadaşlar? Yalancı peptidoglikan. Yalancı, pseudo yalancı demek peptidoglikan diyoruz. Yani yapısı arkadaşlar farklı diyebilirsiniz. Mantarlarda ne yapıdadır? Mantarlarda biz bunu polisakkaritlerde gördük değil mi? Azotlu bir polisakkarit kitin yapıdadır. Bitkilerde ne yapıdaydı arkadaşlar? Bu da polisakkarit hatırlayın. Selüloz yapıdadır. Alglerde de arkadaşlar gene selüloz yapıdadır diyebiliriz. Peki çeper nasıl bir şey hocam? Canlı mıdır? Hayır, cansızdır. Yani hücreye diyelim ki madde girip çıkacaksa işte dur sen kimsin? Buna kimlik soran arkadaşlar hücre çeperi değildir. O hücre zarıdır. Bu tam geçirgendir. Sert bir yapısı var. Tabi hücreye desteklik sağlıyor. Hücreye desteklik sağlar. Üzerinde arkadaşlar ne var? Geçitler bulunuyor bakın. Üzerinde bitki hücresinde özellikle geçitler bulunur diyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar hücre duvarı, bakın hücre çeperi bütün canlılarda bulunmuyor tabii. Bu bahsettiklerimiz de var. Hayvan hücresinde bulunmaz değil mi? Ondan sonra amip, öglena, paramesyum gibi arkadaşlar hücrelerde ne olmaz? Bulunmaz diyoruz. Bütün canlılarda hücre duvarı bulunmayabilir ama hücre zarı olmadan arkadaşlar hücre olmaz zaten. Sitoplazma dağılır gider değil mi?
O yüzden ne diyoruz? Tüm hücrelerde mutlaka hücre zarı bulunmak zorundadır. Hücreye şekil veriyor, sitoplazmanın dağılmasını engelliyor, canlıdır. Bakın ne diyoruz? Çeper neydi? Tam geçirgen. Buna ne diyeceğiz? Arkadaşlar seçici geçirgendir. Sen kimsin diyor, dur diyor, giremezsin diyor veya işte içerideysin dışarı çıkamazsın diyor. Öyle kafana göre girip çıkamazsın hücreyi diyor. Seçici geçirgendir. Hücre ile dış ortam arasında arkadaşlar madde alışverişini sağlıyor. Yani hücreye girmek için zardan geçmek zorundasın yani. Madde alışverişini sağlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar akıcı mozaik zar modeli ortaya atılmış Singer ve Nicholson tarafından. Daha önce arkadaşlar birim zar modeli denen bir model vardı. Bir basit bir şekilde açıklamaya çalışıyordu hücre zarını. İşte protein yağ arası böyle bir şeydi falan filan. Sandviçe filan benzetilmişti ama daha sonra yapılan araştırmalarda arkadaşlar hücre zarının o kadar da basit olmadığı, hareketli olduğu, akıcı oradan geliyor bakın. İşte karmaşık olduğu, mozaik taşlar gibi, mozaik pasta gibi düşünün. Renk renk yani karmaşık olduğu arkadaşlar ortaya konulmuş. Bakalım arkadaşlar hücre zarının yapısına. Arkadaşlar ana bileşeni neydi zaten? Biz bunu yağlar anlatırken söylemiştik. Fosfolipid tabaka bakın. Fosfolipid tabaka neydi? Bir tane baş kısmı vardı arkadaşlar fosfolipidin. Buna bağlı ne vardı? İki tane yağ asidi zinciri vardı. Buna biz ne diyorduk? Fosfolipid tabaka diyorduk. Baş ve kuyruk kısmı oluşuyor idi. Kuyruk kısmından oluşuyordu. Baş kısmında ne vardı arkadaşlar? Gliserol ve fosfat vardı. Gliserol ve fosfat diyebiliriz. Kuyruk kısmında ne var zaten? İki tane. Bakın şu sarı olanlar bunlar yağ asidi zincirleriydi. Yağ asidi zincirleri. Buraya çok girmek istemiyorum. Bunları zaten besinlerle anlattık. Baş kısmı arkadaşlar hidrofilik yani suyu sevendi. Kuyruk kısmı arkadaşlar hidrofobik yani suyu sevmeyen bir yapıda diyoruz. Bakın çift katlı bir fosfolipid tabaka var. Bakın şu bir fosfolipid tabaka, bu da bir fosfolipid tabaka. Başka ne var hocam hücre zarında? Bakın kanal proteinleri var. Kanal proteinleri bu görüyor musunuz? Peki hocam ne işe yarıyor bu kanal proteinleri? Zarı boydan boya kat eden bu proteinler ne işe yarıyor? Maddelerin taşınmasında görev alıyor. Taşıyıcı proteinler, kanal proteinler arkadaşlar. Bunlar nedir? Hücre zarında madde alışverişinde görev alıyor. Buna taşıyıcı protein diyelim. Taşıyıcı protein. Buna da arkadaşlar kanal protein dedik. Bakın şurası arkadaşlar dış kısım. Dışarıdan gelen moleküller arkadaşlar sen kimsin, nereden geliyorsun falan filan sorusunu soran iki tane molekül var. Bir tanesi ne? Glikoprotein. Ne demek bu? Yani buradaki proteinlere bağlanmış glikozdan oluşuyor. Glikoprotein arkadaşlar. Bir de ne var burada gene aynı şekilde bakın glikolipid dediğimiz tabaka var. Yani yağlara bağlı glikozlar var. Bunlar ne özelliği var arkadaşlar? Bakın bunların yapısı ve dağılımı, yapısı ve dağılımı hücrenin arkadaşlar kimliğidir. Hücreye özgünlük kazandırıyor. Özgünlük kazandırır.
Yani gelen molekül arkadaşlar tanıyor. Tanıyıcı molekül bunlar. Hücrenin kimliğidir bunlar. Tanıyıcı moleküller. Mesela A B'ye kan veremiyor. Niye kan veremiyor? İşte birinde A glikoproteini var alıvarında, diğerinde B glikoproteini var. Bunlar ne yapıyor? Birbirini tanımayınca bu sefer antikor üretimi oluyor filan derken savunmaya geçiyor vücut. Çökelme oluyor. Tamam mı? Glikoprotein ve glikolipid ne yapıyormuş arkadaşlar? Hücrenin kimliği, hücreye kimlik, özgünlük kazandırıyor demiş. Başka ne var arkadaşlar? Bakın hücre zarında. Bakın şurada ipliksi proteinler var gördüğünüz gibi. İpliksi proteinler. Yapısında zaten arkadaşlar karbonhidrat, yağ ve protein var. Bakın yapısında karbonhidrat, yağ ve protein var. Tabii ki en fazla yapıya biliyorsunuz protein katılıyor. Sonra yağ, sonra karbonhidrat katılıyor. Burada arkadaşlar bakın bir molekül görüyorsunuz. Kolesterol. Arkadaşlar kolesterol hayvan hücresinin zarında bulunuyor. Bakın hayvan hücresinin zarında bulunur. Bitki hücresinin zarında olmaz. Arkadaşlar zarın akışkanlığını düzenler, dayanıklılığını falan ayarlar diyebiliriz. Dikkat edin arkadaşlar, bitki hücrelerinde kolesterol bulunur ama bitki hücresinin zarında olmaz. Yani hücre zarında kolesterol dediği zaman arkadaşlar siz bunun hayvan hücresi olduğunu söyleyebilirsiniz sorularda. Bir de arkadaşlar şöyle bir deney sınavda çıkmış. Diyelim ki insan hücresi alınmış. Şu arkadaşlar dıştan görüyoruz ya hücreyi, üzerinde işte hücre zarında bulunan yapılar bunlar. Tamam mı? Şöyle bakalım. Bu insan hücresi. Bu da arkadaşlar fare hücresi olsun. Bakın onun da hücre zarında bulunan yapıların böyle dıştan görünüşü. Daha sonra arkadaşlar bilim adamları ne yapmışlar? Bu iki hücreyi kaynaştırmışlar. Nasıl bir görünüm bekliyorsunuz? Normalde arkadaşlar mantık olarak şöyle bir görünüm bekliyoruz değil mi? Yani diyelim ki şöyle iki hücreyi kaynaştırdık diyelim zarlarını. Ve arkadaşlar şöyle bir karışım bekliyoruz değil mi normalde? Ama arkadaşlar böyle olmamış. Nasıl olmuş? Kaynaşan hücrenin üzerinde arkadaşlar hem insan ait yapıların hücrenin zarının her tarafına yayıldığı gözlenmiş. Hem de arkadaşlar farenin hücre zarında bulunan yapıların arkadaşlar bu hücrenin her tarafına yayıldığı gözlenmiş. Bu ne anlamına geliyor? Bilim adamları demişler ki ha demek ki hücre zarında bulunan bu yapılar sabit değil. Yer değiştiriyorlar. O yüzden arkadaşlar akıcı bir yapıya sahiptir demişler. Bu da arkadaşlar daha önceki yıllarda ÖSYM tarafından sorulmuş.